Kürt meselesi değil. Mesele Kürtler için ne doğruysa sadece ben bilirim diyen ve aynen on iki Eylül'de Türkler için ne doğruysa sadece ben bilirim diyen zihniyet paralelliğidir. Biz burada demokrasi içinde yaşıyoruz. Farklı akıllar olacak. Hep beraber konuşacağız. Peki demokrasilerde farklı akılların konuşulacağı yer neresidir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne büyük zafer psikolojisi içinde seksen milletvekili gönderdikten sonra bu seksen milletvekilinin dönüp Kandil'e doğru artık ortak aklın üretileceği yerdeyiz. Silahları indirin, tehditlerinize son verin deme kararlılığını gösterebildiler mi? Şimdi bize ateşkesi veya çatış, onların tabiriyle ateşkes, çatışmasızlığı sona erdirmiş olma, sona erdirmekle bizi suçluyorlar hala bugün. Bakın sıralamayı veriyorum. Biraz sonra biraz daha detayına gireceğim. yedi Haziran seçimlerinden üç veya dört gün sonra açıklama yapıldı. Çatışmasızlık konusunda sadece biz karar veririz, kimse de karar veremez silahların bırakılması konusunda. dokuz Temmuz Sayın Cumhurbaşkanımız bana görev verdi, hükümeti kurma görevi. on bir Temmuz'da K C K açıklama yaptı. Onların tabirini kullanarak söylüyorum, ateşkes dönemi bitmiştir diye. Daha ortada Suruç yok. Daha ortada herhangi bir e, operasyon beklentisi ya da bunu gerektirecek şartlar yok. on beş Temmuz ben Demirtaş ile görüşürken aynı saatlerde, bakınız dikkat çekici, aynı saatlerde K C K sözde halk savaşını başlatma ta- talimatı verdi. Ben görüşürken daha, yani siyasi görüşme yapılırken on dokuz Temmuz Suruç'tan bir gün önce K C K Cemil Bayık açıklama yaptı. Silahlanın, silahlanma, silahlanın ve halk savaşına hazır olun diye. Kime karşı, kiminle savaşıyorsunuz? Kim adına? Hangi savaşı başlatıyorsunuz? Mezopotamya çocuklarının Anadolu çocuklarıyla, Rumeli çocuklarıyla, Kafkas çocuklarıyla birbirine girmesi için size kim talimat verdi? Türkiye'yi Suriye ya da Irak'a benzetme yönünde nereden talimat aldınız? Şimdi herkesin bu ortak akıl üretme anlamında son on üç yıl içinde yaptığımız, aldığımız mesafelere tekrar tekrar bakmasını rica ediyorum. Demokratikleşme yönünde atılan adımları tekrar tekrar değerlendirmenizi istirham ediyorum.